Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Yine uzun bir ara vermek zorunda kaldım. Memlekete döndüm. İskenderun'a döndüm. O yüzden canım çok sıkkın aslında. Buralardaki durumlar halen çok kötü. Çok da bahsedip canınızı sıkmak istemiyorum ama hani halen daha birçok şey yerli yerinde duruyor. Halen olduğu gibi ilk günü hatırlatır derecede duruyor. Zaten unutmamız mümkün değil ama her gördüğümüzde tekrardan böyle o anı yaşamak çok kötü. Keşke unutsak, keşke daha sıradan günlere dönsek. Memlekete dönmek durumunda kaldım dostlar. Biliyordunuz önce Antalya'ya sonra Eskişehir'e gittim. Yaklaşık 5-6 gündür buradayım. <clears throat> Evim yok, bilenler biliyordur zaten. Evimiz yıkılacak. Bir konteyner evde kalıyorum şimdi. Uzun bir sürede işleri rayına sokabilir miyim bilmiyorum ama işleri rayına sokana kadar konteyner evde kalacağım. Video çekememe sebebim bu şekilde. Daha fazla sizin canınızı sıkmak istemiyorum bu konuyla ilgili. Ama uzun bir süre bir konteyner evde kalacağım. Ciddi internet problemlerim vardı. Ciddi elektrik, su problemleri vardı. Hani su hem içme anlamında hem damlama anlamında ciddi bir yağmur var İskenderun'da. Bu tarz sorunlardan dolayı giremedim. Zaten aslında zorunda olmasam açık söyleyeyim hiç girecek psikolojide de değilim aslında. Hiç video çekebilecek psikolojide de değilim aslında ama daha önce açıklamıştım. Mecburiyet sonuçta bu da benim bir iş kaynağım. Ki özellikle bu dönemde çok ihtiyacım var. İlerleyen dönemlerde de çok ihtiyacım olacak. Durum bundan ibaret dostlar. Memlekete döndüm. Evden alabileceğim 2-3 parça şey vardı. Onları aldım. Yıkılmadan hemen önce. Daha yıkılmadı ama yıkılacak. Konteyner eve yerleşmeye çalışıyorum diyeyim. Daha fazla canınızı sıkmayayım. Şöyle oyuna dönelim dostlar. Oyunda yenilikler olmuş. Hiçbirinden haberim yok. En son şunu görmüştüm. Sonra şu gelmiş. Yine bir Ditto'yla Meltan'la farklı bir şey. Roket takımı iş başında diyor. 21 Mart'ta aktif olacakmış. Aynen gizemli kutuyla birlikte küçük ya da büyük Meltan'larla karşılaşacağız. Zaten ben X small ya da XX'ler aldım. Çıkıyor yani.
Yine Ditto ile ilgili ufak tefek detaylar. Aslında çok bilindik şeyler. Çok detayları bilmiyorum. Bu 10 günlük sürede kaçırdığım önemli bir şeyler varsa da dostlar yorumlar kısmına yazar. Beni aydınlatırsanız sevinirim. Çünkü 10 gün oyun için ciddi bir süre. Bir 10 gün falan böyle tam adapte olamadım oyuna. Topluluk günü geliyor. Severiz bu Pokemon'u. Bunu görmüştüm. Bunun geleceğini biliyordum. 18 Mart'ta gelecek. Yani kullanılabilir güçlü bir Pokemon. Hatta şöyle bakarsak bende de birçok çeşidi var. Yani hem şu versiyonu var, hem 2022 versiyonu var. Şöyle zehirli olan versiyonlar, Galar versiyonlarından var. Onun da King versiyonu var. Shiny'si var. Yani bol bol var. Ben Pokemon'dan yana avantajlıyım aslında. Bayağı var elimde. Onun dışında da bir değişiklik yok. Yani bu Pokemon'u alabilirsiniz. Güzel Pokemon. Şu görevi yapmıştım zaten. Eşyalarda da Slowking, Slowbro kostümleri gelecek. Zaten etkinlikle birlikte gelmesi normal. Şöyle detaylara bakıyorum. Farklı bir şey benim görebildiğim kadarıyla yok. Görevler kısmına bakayım. Orada da yok, burada da yok. Bunları da hiç yapamadım. Hiç giremedim oyuna. Yani en son ne zaman girmişim şöyle bakabiliriz. En son 8 Mart'ta girmişim. Yani şu an halen video atım tarihine bakarsanız halen daha giremedim. Bugün ilk girişim oyuna. Giremiyorum. Girmek zorunda olduğumu biliyorum ama giremiyorum. Bu şekilde dostlar. Şu an buralardayım. Ufak tefek tekrardan oyuna dönmem lazım. Videolara dönmem lazım. Tabii ki bir yandan da çalışmam lazım. O şekilde karşılıklı fırsat yaratmam lazım kendime. Sizler nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Umarım işleriniz yolundadır dostlar. Şöyle bir ara geçti. Tekrardan geri dönmeye çalışayım diyeyim. Sürekli geri dönmeye çalışıyorum. Bir şeyler çıkıyor. Bu sefer daha rahat bir şekilde geri dönerim. Şu an çok müsait değil ama müsait olduğunda belki bir ev vlogu da yaparız. <laughs> Evden kastım bir konteyner ev ama belki içeriği düzeltirsem şöyle 21 metrekarelik alanı size de anlatırım. Nasıl yaşanıyor en azından görün diye. İlla ki bu süreçte çok görmüşsünüzdür. Çok fazla konteyner ev, çadır hayatımıza girdi. Görmediğimiz kadar çadır gördük. Görmediğimiz kadar konteyner gördük. İskenderun'un çok fazla yerine ya da bu deprem olan bölgelerin hepsine zaten Çadır kentler kuruldu. Bize de bir tane kuruldu. Biz de onlardan birindeyiz. Bu arada gerçekten emeği geçen herkese de teşekkür ederim. Çünkü özellikle çadırdan çok daha iyi konteyner evler. Daha çok güvende hissediyor insan kendini. O yüzden şimdilik şükredelim. Bir yandan evimiz gitti ama bir yandan da kafamızı sokacak halen bir yer var. İlerleyen dönemlerde güzel planlarım var. Sizlerle paylaşacağım dostlar. Kendime ait planlar. Merak ediyorsanız takipte kalın. Ama başarabilirsem biraz kendimi sıkıştıracağım maddi anlamda ama güzel planlarım var. Umarım başarırım. Başardığımda da böyle size detaylı bir şekilde bunları anlatmak isterim. Bunları böyle özet şeklinde geçmek isterim. Hani şöyle yaptık, böyle yaptık, şöyle ettik diye. Tabii bu tahmin etmişsinizdir. Evlerle evle ilgili plan. Birkaç gündür yaşıyorum konteynerde. 5. 6. günümü devirdim. Gerçekten yaşaması çok zor. Hani benim evim 140-150 metrekareydi yıkılan evim. Ondan 21 metrekarelik bir yere geçmek tabii ki çok zor. Tabii ki çok daha kötü olabilirdi. Kesinlikle şükretmemiz lazım. Ama yine de insanoğlu. Alıştım mı alıştım bu süreçte. Yine de çok zor geldiğini söyleyebilirim. Ne zamandır Meltan yakalayamıyorum. Bunu düzene sokmuştum. Oyuna dönelim tekrardan. Şu gizemli kutu tütsü açık diye göremiyoruz ama onun yine süresi dolmuştur. Onu birkaç kere daha aktif edeceğim. Bilmeyenler kanaldan bakabilir nasıl aktif olduğunu. Tekrardan görüşmek dileğiyle dostlar. Kendinize iyi bakın.